Asma'i diyor ki, bir gece Kabe'yi tavaf ederken Kabe'nin örtülerine tutunmuş bir kişi gördüm. Şöyle diyordu: Ey karanlıkta darda kalana icabet eden, ey dert ve belayı hastalıkla birlikte gideren, sana hüzünlü, şaşkın, endişeli olarak yalvarıyorum Rabbim. Beyt ve harem hakkı için gözyaşıma merhamet et. Sonra şiddetli bir şekilde ağladı ve şu şiiri okudu. Ey bütün hacetlerimde maksudum olan, sana dertlerimi şikayet ettim. Şikayetime merhamet et. Ey ümidim, sen sıkıntımı gidereceksin. Öyleyse bütün günahlarımı bağışla ve hacetimi yerine getir. Sana kötü, çirkin amellerle geldim, yaratılanlar arasında benim işlediğim gibi günah işleyen bir kul yok. Beni ateşle mi yakacaksın ey arzuların gayesi? Öyleyse benim ümidim nerede, korkum nerede? Asma'i şöyle devam etti. Ona yaklaştım. Baktım ki o Zeynel Abidin Ali bin el-Hüseyin imiş. Ona dedim ki, Seyyidim, bu ne ağlama ne telaş. Sen nübüvvet ehli beytindensin, risalet kaynağındansın. Allah Teala. Ancak Allah sizden ey ehli beyt her türlü ricsi, kötülüğü gidermek ve sizi tertemiz kılmak ister buyurmuyor mu? Bunun üzerine şöyle dedi. Heyhat heyhat ey Asma'i! Allah cenneti kendisine itaat eden için yarattı. İsterse Habeşli bir köle olsun. Cehennemi de kendisine isyan eden için yarattı. İsterse hür bir Kureyşli olsun. Allah Teala sura üflendiği zaman artık o gün aralarında nesep, akrabalık bağı kalmayacaktır ve birbirlerine durumlarını sormayacaklardır buyurmuyor mu?